Hoş geldin. Öncelikle mümkünse rahatsız edilmeyeceğin sessiz bir yer seç. Dilersen oturabilir ya da uzanabilirsin. Dilediğinde bu meditasyonu durdurup daha sonra da bu meditasyona her zaman dönebilirsin. Şimdi önce derin bir nefes al burnundan ve rahatça gözlerini kapa. Ver ağzından nefesini. Dilersen gözlerini yere bakar gibi aşağıya doğru indirip sabit bir noktaya da bakabilirsin. Yeni güne hoş geldin. Haydi bugünün hakkını vermek için derin bir nefesle başla bugüne. Dün dünde kaldı. Gelecek ise gelecekte, henüz yaşanmadı. Şimdi sadece bu ana gel. Bu sabah taze bir başlangıç seninle. Derin bir nefes al burnundan. Doldur karnını, doldur göğsünü. Tut nefesini ve sonra ağzından uzun ve yavaşça ver nefesini. Tekrar derin bir nefes al. Doldur karnını, doldur göğsünü. Oksijen hücrelerine dolarken bedeninin canlandığını hisset. Ve uzun yumuşak bir nefesle bırak. Her nefesle bedeninin rahatladığını hisset. Bir kez daha derin bir nefes al. Bu kez nefesinle birlikte sakinliği, açıklığı, hafifliği içeri davet et. Ve verirken zihninden geçen tüm fazlalıkları serbest bırak. Yumuşak, geniş, rahat bir boşlukta süzülür gibi. Bugün her ne olursa olsun senin yanında yine sen varsın. En büyük desteğin senin içinde. Senin şefkatin, sabrın ve anlayışın seni korur, taşır ve güçlendirir. Şimdi kalbinin ortasına odaklan. Orada sıcak, yumuşak bir ışık parlıyor. Bu ışık senin öz gücün, sevgin, huzurun. Her nefesle birlikte büyürken gör, hisset, fark et bu ışığı. Nefes alırken büyüt o ışığı ve verirken göğsünden tüm bedenine yayılsın. Omuzlarına, kollarına, ayak parmaklarına kadar ulaşsın. Tüm hücrelerin bu ışıkla uyanıyor. Yeniden can buluyor.
Ve bu ışık sana nerede olursan senin içinde bir merkezin olduğunu hatırlatıyor. Orası sarsılmaz. Orası senin güvenli alanın. Bugün bir şey seni rahatsız ettiğinde sadece bir nefes al. Biraz bekle, durakla. Nefesini hisset. Ve kendine şunu hatırlat. Her şey gibi bu da geçici. Tıpkı geçmişte geçtiği gibi. Kalbindeki ışığı şimdi bir kez daha hisset. İstersen elini kalbin üzerine koy. Elini kalbine götüremiyorsan dilini damağına yavaşça değdir. Bu küçük temas sana kendi gücünü, kalbindeki ışığın gücünü hatırlatsın. Şimdi bir kez daha derin bir nefes al ve verirken sessizce kendi içinde tekrarla. Ne olursa olsun kendimin yanındayım. Ne olursa olsun kendimin yanındayım. Bu cümleyi kalbinde sakla. Bugün ne yaşarsan yaşa, bu cümleyi ve kalbindeki ışığı hatırla. Bugün senin günün. Senin ışığın senin merkezinden doğuyor. Işığın bol, kalbin huzurlu, adımların sağlam olsun. Şimdi bu farkındalıkla, zihninde cümlen, kalbinde ışığınla yeni güne gözlerini hazır olduğunda açabilirsin.